Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu kadar soğuk bir havada ortalama eksi 3 derece, geceleri hissedilen eksi 8 ile 10 derece arasında bir kuşu dışarıda bırakmak çok akıllıca bir iş değil. Bu kazayla dışarıda kaldı. Temizlemiştim, paklamıştım kazayla da orada unuttum. Gerçi bir şey olmuyor. Bazen bazı senelerde öyle soğuklarda kuş baktığım olmuştur ama lakin yine de onları daha sıcak bir ortama, yani yel ve rüzgar almayacak ortamlara taşıdığım bakidir yani. Dolayısıyla bu şekilde buz tutuyor suluklar. Çok sıkıntılı bir durum olabilir tabii. Yani kuş bu buzu kırıp içmek zorunda kalıyor veya yemek zorunda kalıyor. Bir şey oluyor mu? Hayır, bir şey olmuyor. Yani kuş bundan herhangi bir eksiklik duymuyor veyahut biz öyle düşünüyoruz. Çünkü dili olmadığı için bize ben donuyorum arkadaş, sen manyak mısın, beni niye dışarıda bıraktın deme şansı yok. Dolayısıyla bunu en fazla biz onun sağlığını kaybettiği zaman anlıyoruz. Bu doğru bir davranış değil yani. Ben burada çok büyük bir hata yaptım. Bu nedenle böyle bir video paylaştığım için de özür dilerim ama yine de sizler bilgi sahibi olun diye, bunu yapmayın diye paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.